Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere e, şekilde görmüş olduğunuz motiflerimle geldim. E, motifli bir yelek başlayacağım arkadaşlar ben. E, motifli yeleğimde yaparken de sizlerle de paylaşmak istedim. E, daha önceki videolarımda motifli yelek video anlatımım var. O farklı bir e, motifle yapılmıştı. Bu e, daha farklı bir model. Şu şekilde motifimi göstereyim. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği, yani tığ işi yapmayı bilen herkesin rahatlıkla yapabileceği, e, hani bu motifi de sürekli yaptıkça da elinizin de rahatlıkla alışabileceği bir model anlatımı olacak arkadaşlar. Bunları birbirine ekleyerek e, şu şekilde bir yelek oluyor. Yeleğimin boyutlarını vermem gerekirse e, otuz altı otuz sekiz beden için e, şu şekilde ben dört tane motif üzerinden devam ediyorum. E, bu M ya da L beden, hani kırk kırk iki beden ne uygun olabilecek bir yelek modeli olacak. Daha küçük bedenler için bir motif e, eksilterek yapıyoruz. E, burada mesela üç tane varken şunu şuradan çıkartıp şu şekilde üç üç devam ediyoruz arkadaşlar. Şu üzerinde birer tane oluyor. Yani şu şekilde oluyor. E, ya da daha büyük model istiyorsanız e, önler beş, e, yukarı çıktıkça da şunu mesela e, yarım motifimizden iki tane motif yukarı çıkarak yine omuzlar iki motif olarak devam ediyor arkadaşlar. Tabi e, bu şekilde de hani yapacağınız e, modelinizin boyutuna göre bu farklılık gösterebilir. Ama e, sosyal medya hesaplarından, Facebook ve Instagram hesaplarından da beni takip edebilir. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Ya da e, bu videonun altına yorumlar kısmından yorum olarak da bırakabilirsiniz. Şimdi e, çok lafı da uzatmadan hemen şuraya motiflerimi toparlayıp motifin anlatımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda e, motifin anlatımını yapacağız. E, diğer videolarımda da e, hani birleştirmesini yaptıkça da e, bunların birleşmesini göstereceğim. Ben birleşimini e, açık renk değil de koyu renk olarak düşünüyorum. Henüz daha e, motiflerini tamamlamadım. Motiflerimi e, tamamladıktan sonra hani e, renk seçimi ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Ha, bir de ipimden bahsetmek istiyorum. İpim Alize Angora. Şu şekilde e, renk numarası vermem gerekirse renk numarası yüz altmış bir arkadaşlar. Siz tabii ki bu Angora ya da Diva'yla da yapabilirsiniz. E, Yapacağınız hani ipinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Benim tığım üç ya da beş tam olarak bilmiyorum. Çünkü ben hani ipime uygun tığ seçtim. Çünkü silindik olduğu için sürekli el işi yaptığım için siliniyor arkadaşlar burada numaraları. Ama siz e, ipinize uygun hani yedi, iki, dört bu tür numaralar tercih edebilirsiniz. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve işimize başlayalım. Şu şekilde önce bir sabitliyoruz ipimizi şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz yedi zincirin ilk çekmiş olduğumuz zincire girip şu şekilde çıkartıyoruz. Buraya bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Halkamın içine giriyorum. Şöyle zincirin boyutu kadar şöyle uzatıp hepsini birlikte alıyorum. Yani e, yalancı sık iğne diyorlar büyük bir ihtimalle buna. Herkes farklı isimde de söyleyebilir. Şimdi zincirim bir tane de yalancı sık iğne yaptım. iki, şöyle üç, şöyle giriyorum. Bakın topluyorum. dört, beş. Bu şekilde e, toplamda on altı olana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle tığ üç, zincirimizle birlikte on altı olacak. on dört, on beş ve on altı. Şu şekilde on altı tane yaptıktan sonra ilk şurada iki tane zincir çekmiştik. Biraz geride kaldı ama. Şu zincir çekmiş olduğumuz şu araya girip şu şekilde kaydırarak şöyle bir birleşim yapıyoruz. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki e, ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine giriyoruz ve şu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyoruz. on iki zincirimizi çektikten sonra hemen şu batmış olduğumuz e, e, sık iğnenin tepesinden diğer sık iğnenin tepesine sırayla gidiyoruz yani. Şurada bir sık iğne yapıyoruz. Bu e, sık iğnemiz e, bir oluyor. Yanındaki iki, üç ve dört. Yani toplamda dört tane sık iğne yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa diyeyim. Şöyle sık iğne. Şöyle bakalım. Evet, yanındakine sık iğne. Şimdi bununla birlikte bir, iki, üç ve dört. Toplamda dört sık iğne oluyor. Yine on iki tane on iki tane sık iğne yaptık ve şu şekilde yanındakine yine bir, iki, üç ve dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu bizim son kanadımız oluyor şu anda. Şimdi battığımız yerin hemen yanındakine batıyoruz. Bakın bir, iki, beş, hemen şuradaki boşluğa da batıyoruz. üç, dördüncüsü zaten üzerine yapmış olduğumuz, şöyle ilk batmış olduğumuz yer oluyor. Hemen buradan bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Bu yapmış olduğumuz şöyle on iki tane zincirimiz vardı. Hemen o ara boşluğa girip ikili bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptık. bir, iki zincir çekiyoruz. Aynı yere bir yedi tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi yedi tane yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Şurada bakın bir, iki, üç, dört yapmıştık. Tam şu orta kısımda yapmış olduğumuz sık iğnenin tam ortasından batıp yine bir sık iğne yapıyoruz şöyle. Ayarlamasını siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir ya da iki demiyorum. Tam orta kısmını ayarlıyoruz. Buradan bir zincir çektik. Diğer e, parçamıza geçiyoruz. Yani on iki zincir çekmiş olduğumuz araya giriyoruz. Burada aynı şekilde yedi tane yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İki zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrardan bir yedi tane daha yapıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir zincir çekiyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Yine e, yapmış olduğumuz sık iğnelerimiz vardı. Tam ortasından girip bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve diğer kanada geçiyoruz. Bu kanatlarımızı aynı şekilde arkadaşlar yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. dört, beş, altı ve yedi. İki zincir çekiyoruz. Aynı yere yedi tane ikili trabzan. üç. Buraları biraz hızlı geçiyorum. beş, altı ve yedi. Bir zincir çekiyorum. Hemen ortadaki sık iğneye batıp şu şekilde. Şimdi son kanadımıza geldik. Bir zincir çekip yine son kanadımıza ikili trabzandan geçiş yapıyoruz. Ve yedi tane ikili trabzan. üç. Arkadaşlar şu ikili trabzanlarımızı şu şekilde yapıyoruz. Bakın şöyle iki iki alıyoruz. Şöyle iki iki. Yani ikili trabzan diyorum ama belki aramızda bilmeyen arkadaşlarımız var ya da farklı isimde de biliyor olabilir. iki, dört, altı, bir tane daha yapıyorum ve yedi. iki zincir çekiyorum. Aynı yere yedi tane trabzan. Bakın arkadaşlar üç beş dakika içinde hemen bir tane yapabilirsiniz. Zaten eliniz alıştığı zaman daha çabuk, daha hızlı yaparsınız. Şimdi ben anlattığım için konuşurken de bazen e, yanlış da yapabiliyorum. iki, dört, altı, yedi. Bu sayılar önemli arkadaşlar. Kesinlikle fazla ya da eksik yapmamız gerekiyor. Bakın şimdi bakın batmış olduğunuz yerin hemen yanına zaten hemen yan tarafına düşüyor. Yani ilk başlangıcımızı şu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekip kasımda almamışım yanıma. Şu şekilde koparıyorum. Bakın bu şekilde motifimiz oluştu. Hemen şöyle arka kısmından hemen fazla bekletmeyin arkadaşlar bunları. Hemen arkadan şöyle aralardan Şöyle çekerek şu şekilde ayarlaması yaparsınız. Zaten bu ütü falan yedikten sonra şunları kesebilirsiniz. O zaman daha güzel e, sabitleniyor arkadaşlar. Hani bozulma falan olmuyor. İlk motifimizi bu şekilde yaptık. Dediğim gibi motiflerimizi e, ilk videonun başında da anlattığım gibi eğer küçük e, beden, hani otuz sekiz, otuz altı, otuz sekiz beden istiyorsanız önler üç motif olacak şu şekilde. Mesela şöyle. Ama e, daha büyük e, numarada e, yelek düşünüyorsanız hani kırk iki, kırk, kırk iki falan, e, o zaman da önler dört. Daha büyük bedenler için mesela elli elli iki beden beş olacak motifler. E, ona göre önü ve arkayı ayarlamasını yapabilirsiniz. Yani ayarlamasını eğer yapamıyorsanız e, dediğim gibi sosyal medya hesaplarından beni takip edebilir. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu yarım motifi hemen bir anlatmak istiyorum. Yarım motifin zaten başlangıcı da aynı yaptığımız e, tam motif gibi başlangıç, sadece bitiminde farklılık gösteriyor. Yine bunu da aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde birbirine sabitleyip bir, iki zincir çekiyoruz. E, tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz ve bunu bu şekilde ters döndürüyoruz. Bu tarafa değil de bu tarafa doğru gideceğiz. Pardon, burada devam ediyoruz. Yine aynı şekilde on altı tane e, yanındaki zincirle birlikte on altı tane olacak. Şöyle göstereyim. İki zincirimizi çektik. Hemen şu şekilde ipimizin üzerine, pardon, tığımızın üzerine ipimizi aldık. Hemen halkamızın içine girip şu şekilde zincir boyutunu uzatıp hepsini bir çekiyoruz. Zincirimizle birlikte toplamda on altı tane yapacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, şöyle beş, altı, bu şekilde on altı tane olacak. Biraz uzatıyoruz şöyle. Hepsi aynı hizada olsun diye. Şöyle. Evet. Bunu da aynı şekilde hemen zincir aradan girip şu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekip ilk yapmış olduğumuz trabzana giriyoruz. Şöyle yalan sık iğnenin tepesine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çekip hemen yanındaki boşluğa şöyle bir, iki, üç, dört. Dediğim gibi arkadaşlar bu sayıları bu şekilde saymamız gerekiyor tek tek. Çünkü bir eksik bir fazla e, hem motifimizi farklılaştırır hem de yapmış olduğumuz hani hırka ya da yelek e, modelimizi daha değişik boyuta getirir arkadaşlar. O yüzden böyle tek tek saymamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çekiyorum ve ikinci kanadımı yapıyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Çünkü aynı işlem arkadaşlar. Deminki motifte de aynı şeyi yapıyoruz. Burada da sadece burada e, üç tane kanadımız oluyor. Şöyle bakın üç tane kanadımız oldu. E, şuraya bir, iki tane yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip şu şekilde tığımızın üzerine ipi alıp şöyle bir işlem yapıyoruz burada. Şunu biraz kavisleyebilmek için arkadaşlar. Şu şekilde iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. iki zincir yapıyoruz. Yeni yedi tane. yedi tane yaptım. Bir zincir çekiyorum tam orta kısmından. Şu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer bir kanada. Şu şekilde yedi tane yaptım. iki zincir. yedi. Bir zincir çekiyoruz. Hemen ortasına şu şekilde battık. Bir zincir çekip son kanadımızı yapıyoruz.
Evet, yedi tane trabzanımızı yaptık. iki zincir, yedi tane ikili trabzan. Bir zincirimizi çekiyoruz. Hemen şuradan bir boş atlayıp ikinci bir boşluğa şekilde batıp şöyle şuralardan da e, sık iğne yapıyoruz tepe kısımlarına. bir, iki ve üç. Şöyle başlangıç yerimize de şöyle kaydıralım ve burada koparıyoruz. Evet. Bu da bizim yarım motifimiz oldu arkadaşlar bu şekilde. Bunu da hemen ipini arkaya doğru çekelim. İpini sürekli e, arkalara doğru çekiyorum arkadaşlar. Ben mesela her yaptığımda bittiği zaman direkt arkaya çekiyorum. Çünkü e, bayağı bir motif yapılması gerekiyor. Hani yüz elli yüz altmış civarı. Şu an tam sayı olarak veremeyeceğim. Bakın bu şekilde de yarım motifimi yaptım. Bunu daha önce de yapmıştım. Bunu e, yaka kesimlerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaka kesiminde yarım trabzanımızı kullanıyoruz. Kol kesiminde zaten bir tane trabzan, pardon bir, bir tane e, motif bırakıyoruz. Konuşamadım. Şu şekilde mesela buraya bir tane koymuyoruz. Bu bizim yaka, e, pardon kol kesimimiz oluyor. E, burada yaka kesimine gelmeden önce buradaki sıramız arkadaşlar sekiz sıra olacak. Onu da söyleyeyim. sekiz sıra olacak. Yani üç ya da dört motif, onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Sıra olarak sekiz sıra olacak. E, bu yukarıdan yaka kesimi sırası ve artı iki sırada motif olarak yapacağım ben. Siz tabii ki ölçünüzü kendinizce ya da yapacağınız boyuta göre ayarlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük video anlatımım bu kadar oldu. Umarım videomdan e, keyif almışsınızdır. Anlaşılır bir video olmuştur. Anlamadığınız yerde dediğim gibi beni sosyal medya hesaplarından takip edebilir. Oradan da sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Ben yaparken çok keyif alarak yaptım arkadaşlar. Hem çok e, hani oyalamadan yapabileceğiniz bir model, hem de çok şık, çok güzel duran bir model arkadaşlar. Dediğim gibi ben e, koyu bir renkle, hani büyük bir ihtimal siyah tercih edeceğim. Biraz daha e, motiflerimi toparladıktan sonra ekleme kısmına geldiğim zaman tabii ki sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah e, bir dahaki videomuzda bu şekilde bir video olur.
E, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok çok teşekkür ederim. Hepinize e, güzel modeller, güzel örgüler örmenizi e, tavsiye ederim. E, bugünlük video anlatımım kadardı. Bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.